Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'ten otuz bir Mart yerel seçimleri sonrası ekonomi mesajı geldi. Bakan Şimşek'in açıklaması şöyle. Mahalli seçim sonuçları milletimiz ve ülkemiz için hayırlı olsun. Eylül iki bin üçte açıkladığımız orta vadeli programımızı güçlendirerek kararlılıkla uygulamaya devam edeceğiz. Ana hedefimiz olan enflasyonu kalıcı olarak tek haneye düşürmek için sıkı para, seçici kredi ve gelirler politikasına ilaveten kamuda harcama kontrolü yaparak tasarrufu ön planda tutacağız. Orta vadeli programda açıklanan takvime uygun olarak hayata geçireceğimiz yapısal reformlarla ekonomide dönüşümü gerçekleştirerek verimlilik ve rekabet gücü artışı sağlayacağız. Böylece sürdürülebilir büyüme amacımıza ulaşarak sağlayacağımız kalıcı refah artışı toplumun tüm kesimlerince paylaşılacaktır. Başarıya giden yol azim, kararlılık ve sabır ister. Azimliyiz, kararlıyız, başaracağız.